Evet, Monster Köprüsü basamakları. Çok kalabalık, çok. Çok kalabalık. Basamaklar bu şekilde. Yani düz değil, biraz böyle ilk kez yürüyorum. Muhtemelen. Dikkat et, önüne bakarak. Parkı, parkı. Karşıya kayağı gömeledik. Karşıya O atlıyorlar. Şu camiye doğru gideceğim inşallah. Yunus Emre Tekkesi. Şöyle. <laughs> bu taraf e, boşnakların bu taraf Hırat'tan yaşadığı yer diye tarif etti. Zaten camilerden ve mimarilerden belli. Çok da büyük bir yer değil. Küçük kasabaymış.